Ne demek istiyorsun sen?
Demek istediğim şu. Bizi kimse kör kuyuya atamaz. Ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım.
Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın, bana yedirme.
Biz ormanların kralıyız aslanım. İte çakala verecek canımız yok.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Gidin Yaşar'a selamımı söyleyin. Bundan sonra her işi sakat. Adamları sakat. Bir daha cüret edip benim bir tanıdığıma dokunursa kendi de sakat. Sıkın ayaklarını.